Halk Partisi grubu adına Manisa Milletvekili Sayın Sakine Öz. Buyurun Sayın Öz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Posta Hizmetleri Kanun Tasarısı'nın birinci bölüm üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz aldım. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, AKP hükümeti bir süredir halkın malı demiryollarına karşı başlattığı yıkım sürecine bu hafta PTT ile devam ediyor. Demiryolu yasasıyla ülkeyi raydan çıkardığı yetmezmiş gibi ülke çapındaki tüm PTT şubelerinin önüne birer bombalı kargo paketi bırakıyor. Çıkarılan yeni yasalar neredeyse kamu binalarının camına tasfiye nedeniyle zararına satış yazısı asıyor. Ama depodan dolaşıp arka bahçede gizli pazarlıklarla yeni şirketler kurmanın hesabını yapıyor. Yaptığınız her hukuksuz işlemin, her yanlış özelleştirme sürecinin faturası ise yurttaşın sırtına vergi olarak bindiriliyor. Hükümet özel sektöre neredeyse hiçbir külfet yüklemeden kamu hizmetleri alanlarını bir bir sermayeye açıyor. Altyapının kurulma aşamasında TCDD AŞ, PTT AŞ gibi kamu şirketleri yaratıyor, sektörün hamallığını halkın ödeyeceği vergilere yükleyerek şirketleri rahat ettiriyor. Büyük şirketler neredeyse risksiz, dikensiz, mayınsız arazide at koştururken, yatırım olanağına kavuşurken halkın daha ucuza hizmet almasını sağlayacak özel sektöre böylesine önemli bir alanda önemli yükümlülükler getirecek düzenlemelere yasa tasarısında yer verilmiyor. Sayın Başkan, sükuneti sağlar mısınız? Sayın milletvekilleri, gelin serbestleştirme, sürdürülebilir, uygulanabilir, finanse edilebilir hizmetler gibi tekerlemeye benzeyen kavramlarla süslenen tasarıdan önce emeğin ve emekçinin nasıl sömürüldüğünü konuşalım. Sayın Bakan, PTT çalışanları memurdan sözleşmesine, taşerondan kadrolu işçisine kadar özlük haklarının elinden alınmasına artık yeter diyor. Taleplerini sıralıyor, eylem kararı alıyor. Ama siz görmezlikten geliyorsunuz. Tasarıyı hazırlarken görüşünü almadığınız sendikalı işçiler bir odaya çekiliyor, istifa etmeye zorlanıyor. Nasıl bir yasal bir eyleme katıldı diye haklarında soruşturma açılıyor.
Her fırsatta size aktardığımız bu sorunları ne zaman çözeceksiniz? İhaleleri alan taşeron kargo dağıtım şirketleri sigortalı ve maaşları eksik yatırılıyor. 11 ilde kargo işçileri 2 aydır maaş ve sigorta yüzü görmüyor. Duruma itiraz edenler işten atılıyor. İşçiler alacakları için AKP'li milletvekillerinin kapısını çalıyor. Ne yapalım? Taşeronun iflas etmiş. Bu borç devleti bağlamaz rahatlığıyla işçiler başlarından savuluyor. 4 işçinin yapacağı işi bir kişi uzun mesailerle görmeye çalıştırılıyor. Siz ses çıkarmıyorsunuz. Hükümetiniz kamu hizmetine öyle bir ciddiyetsizlikle yürütüyor ki birçok yerde kargo çalışan taşeron işçiler şahsi araçlarıyla ve motorlarıyla dağıtım yapıyor. Maaş alamadıkları gibi hizmet aksamasın diye de mazotu kendi cebinden ödüyor. Taşeron firmalar dikkatli incelemelerden geçmiyor olacak ki ya ihaleyi aldığın ilk ayı iflas bayrağını çekiyor ya da tazminat ve izin hakkı kazanmasın diye işçileri yıllık değil 2 ya da 6 aylık sürelerde sözleşmelerle kendisine bağlıyor. Herhangi bir hak iddia etmesin diye işçinin elinden imzalı kağıt alınıyor. Sözleşmeler çalışan haklarına aykırı son model kölelik sistemi içeriyor. Sayın milletvekilleri, <clears throat> en son geçtiğimiz çarşamba günü birçok ilde taşeron firmalarla sözleşmeler feshedilince işçiler 2 aylık alacakları ve yatmayan sigorta primlerini de alamadan evlerine gönderildi. İşte posta çalışanlarını artık isyan etme noktasına getiren bir baskıcı hükümetle karşı karşıyayız. Sözü dinlenmeyen ve o çalışanlardan Kütahyalı postacımız Nevzat Çoban yaşadığı sıkıntıları anlatmak için son çareyi film çekip internette yayınlamakta buldu. Yıpranma hakkı talebini anlattı ve tıklama rekoru kırdı. Siz ise bu görüntüleri sendikaların ve derneklerin uyarılarını görmezden geldiniz. Yine büyüklerinize oynadınız. Uluslararası şirketlerin dayatmalarına, AB'nin zorlamasına eyvallah ettiniz. Sayın Bakan, taşeronlaşmanın ülke sorunu olduğunu bahsettiniz. Ama sorunu siz yarattınız. Çözecek olan da sizsiniz. Biz verdiğimiz sözün arkasındayız. Bizim iktidarımızda taşeron işçi çalıştırmaya son vereceğiz.
Değerli milletvekilleri, AKP'nin ülkeyi posta alanında geçen hafta itibariyle getirdiği durum işte budur. Şimdi Sayın Bakan kalkmış posta hizmetinden bahsediyor. Sayın Bakan, bize gelin önce şunu açıklayın. Bu tasarı kime hizmettir? Bu nasıl bir ticari ilişkidir? PTT'yi şirketleştirmek yerine kamu hizmetine temel alan bir kamu işletmeciliği bakış açısıyla gözden geçiren, özerkliği koruyan, kamu iktisadi kuruluşu kimliğini terk etmeyen bir yapıda tutmak çok mu zor? Öve öve bitiremediğiniz PTT ne oldu da birden gömlek değiştirdi? Bu tasarının içinde emekçinin hakları geçmiyor. Bu tasarı yasalaşmadan çalışanın tasası büyüyor. AKP şirketleşme sevdasıyla ve ticarileşme uğruna kamu hizmeti anlayışını elinin tersiyle itiyor. Şu sıralarda oturan ve tasarıya kabul oyu vermeyi hazırlanan siz milletvekilleri, verdiğiniz kabul oylarını biliniz ki İdari Hizmet Sözleşmesi adıyla iş güvencesi, kariyer olanaklarını, emeklilik hükümlerini tırpanlıyor, taşeronlaşmaya çanak tutuyorsunuz. Son derece muğlak bir milli güvenlik tanımı getiriyorsunuz. Anayasaya aykırı bir biçimde bu bir yasa yoluyla ve devlet eliyle özel şirkete imtiyaz hakkı veriyorsunuz. Bakanlığın aşırı yetkilerle istediği gibi at oynatmasına zemin hazırlıyorsunuz. PTT AŞ Genel Kurulu'na göstermelik yetkiler veriyorsunuz. PTT AŞ'nin dolgun maaşlı yönetim kurulu üyelerini Sayın Binali Yıldırım ve Ali Babacan'ın işaret edeceği şanslı kişiler arasından genel kurula atamayı görevi yüklüyorsunuz. PTT AŞ yönetim kurulu üyelerinin maaşını güzelleştirirken yargılanmalarını zorlaştırıyor, onlara adeta korunaklı ve ayrıcalıklı bir alan oluşturuyorsunuz. İş gücü maliyetini taşeron eliyle düşürüp iş güvencesini bitiriyor, PTT zararlarının işçinin sırtına basarak kapatmaya odaklanıyorsunuz. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'nun özerkliğini uygulamada son vererek Ulaştırma Bakanı'nın emir erine dönüştürüyorsunuz. Bu kurumu rekabete ilişkin konularda hiç yoktan yere rekabet kurumu ile çatışmaya sokuyorsunuz. PTT'yi tümüyle özelleştirmeye, telekom gibi halkın mal varlığını yok pahasına uluslararası tekelleri alın altın tepside sunmayı kendinize adıyorsunuz. PTT'yi devlet tekelinden alıp büyük özel sektör tekellerine sunuyorsunuz. Ancak ve ancak yasayla düzenlenebilecek temel hükümleri bakanlığın yetkisine, takdirine bırakıyorsunuz. Meclisimizin yetkisini gasp ediyorsunuz. Değerli milletvekilleri, Birçok hükmü anayasaya, bu alanı düzenleyen kamu temel kanunlara, rekabet hukukuna aykırı ilerleyen süreçte halka, PTT emekçilerine ve en önemlisi gelecek kuşaklara nasıl bir dürüst cevap ve hesap vermeyi düşünüyorsunuz? Sayın Bakan ve mecliste neye el kaldırıp indirdiğini bilmeyen, artık itiraf etmekten çekinmeyen Sayın AKP milletvekilleri, bu tasarıyı size kimlerin hazırlattığını, kime yaranmaya çalıştığınızı açıklamak, daha geçtiğimiz hafta işinden olan kargo işçilerin hakkını iade etmek zorundasınız. Emekçili eli değmeden hazırlanmış, sağlıksız koşullarda hazırlandığı her halinden belli. Cıvık malzemenin hamurunu kim kardı? Arkasında kim durdu? Terini kim sildi? Sizi serbestleştirme soslu bu özelleştirme ziyafetine kim sipariş verdi? Bu soruları bugünden birikmiş uluslararası tekellerin sorununa dert edinmiş, kamu hizmetini rafa kaldırmış, tıkanan taşımacılık sektöründe özel sektör lehine veremeyeceğiniz aleyhine tavır almış bu tasarının
Teşekkür ederim Sayın Öz. Görüyorsunuz hanımefendiler dakikada bitiriyor. Ya bir kocaman alkış yapın yani. Evet.